Kızılay'ımızın yurt içindeki kurban vekaleti hisse bedeli bin elli lira olarak belirlendi.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala kurban vekaleti hisse bedelleri belirlendi. Kızılay'ın yurt içindeki kurban vekaleti hisse bedeli bin elli lira olarak belirlendi. Yurt dışında da sekiz yüz elli lira olarak açıklandı. Açıklama Türk Kızılay Genel Başkanı Kerem Kınık'tan geldi.
E, bütün kurbanlıklarımızı yerli besicilerden temin ettik. Satın almalar yapıldı, hazırlıklar gerçekleştirildi ve vekaletle kurban kesim organizasyonumuz için yaklaşık iki haftamız var. Bereketi yıl boyu yaşatan, yıl boyu yaygınlaştıran bir model. E, buradaki kesilen e, ve nefaseti bir buçuk yıl e, kaybolmayan kurban konservelerimiz şubelerimize dağıtıldıktan sonra ihtiyaç sahipleri olan e, listeler belli e, daha önceden belli olduğu için onlara evlerine, kapılarına kadar e, bu konservelerini götürmüş oluyoruz.
Bu yıl dört milyon insanı kurban etinden yararlandırmayı hedefleyen Türk Kızılay, vekaletle kesilen kurbanların konserve haline getirildiği tesisin tanıtımını gerçekleştirdi.
Bu sene e, yaklaşık dört milyon insana ulaşacağız. E, Kızılay dört milyon insana e, ulaşmayı hedefliyor. Ülkemizin seksen bir ilinde ve tüm ilçelerinde ve özellikle de açlığın, kıtlığın, kuraklığın, savaşın vurmuş olduğu sadece coğrafyalarda, Yemen gibi, Suriye gibi e, coğrafyalarda on altı ülkede e, bu kesim gerçekleştirilecek.
Hijyen şartlarının ön planda tutulduğu tesiste dev kazanlarda pişirilen etler el değmeden ambalajlanarak ihtiyaç sahipleri için hazır hale getiriliyor.